Herkese merhaba arkadaşlar, BayAcimasiz kanalına hoş geldiniz. Ben Şer. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Survival Games arkadaşlar. Survival Games şu anda yepyeni gündeyiz. Herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar videonun başından söyleyeyim, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her like ve yorumunuz kanal için çok önemli destek oluyor ve abone oluşumuz kanalımızın gelişmesini hızlandırıyor. Bunu hemen baştan söyleyeyim. Gençler, bugün sizlere bahsedeceğim konu kanalımızın durumu. <laughs> Girişi harika bir şekilde yaptım. Hani çok güzel bir giriş oldu. Neyse, hani bunun için bir like atmayı unutmayın. Like atmadan videodan çıkmayın lütfen. Buradan hani ben dahil T O G'a girecek tüm arkadaşlara başarılar. Yani bunu da söylemekten çekinmiyorum. Şimdi hemen şey yapalım. Ee, biraz ilerledikten sonra konumuza başlayalım. Mesela şu you long, tamam. Konumuzdan bahsedebilir çünkü adam öldürme şeyi açıldı. Konumuzdan bahsedelim. Gençler, kanalımızın durumu şu anda abonesine göre gayet iyi bir durumda. Hem okul hem sınav, sınav haftası ve üzerine şey, e, siz mi söyleyeyim, böyle T E O K gibi sınavların stresiyle hani kanalımızın aktifliği gayet iyi. Video atış hızımız biraz böyle düşük çünkü nedeni ise yani nasıl söylesek hani birimiz, yani ben sekizinci sınıfım, abimle lise üç, hani seneye Y G S gibi bir sınava girecek, hani bu onun için bayağı zor bir şey yani. O yüzden o videoların böyle yavaş gelmesine de müsamaha gösterin, hani anlayışla karşılarsanız seviniriz. Şimdi yani dediğim gibi kanalımızın şu anda durumu gayet iyi yani abonesine göre. Abone artışımız da son yaptığımız çekilişten dolayı gayet harika bir şekilde yani gidiyor. dört günde iki yüz elli abone geldi. Bunun içinde gelen arkadaşlarımıza yani hoş geldiniz demekten yani şeyim diyemedik hani, çünkü abone artışı çok hızlı ol. Oğlum ben tek atıyorum la, bu ne? Bir sıkıntı var gençler, ben tek atıyorum. Bu ne ya? İki tane vuruyoruz adam ölüyor. Allah Allah, kıl, kılıç. O yeah. Bu, bu gitmesin de, bu var ya, gitti mi biz bitmişizdir. Dur. Şuraya girelim arkadaşlar. Hani dediğim gibi kanalımızın şu anda aktifliği ve abone artışı gayet iyi. Mesela dünkü videoda yüz, yüz otuz küsür like geldi. Şimdi hani yarın atacağıma göre bu videoyu e, o yüz kırk olur. Hani onun için de şimdiden teşekkür etmeye teşekkür ederim. Hani o videoyu yüz kırk like yaptığınız için size teşekkürler. Gençler hani bunun şeyiyle yani gazıyla biz de videolarımızı olağanca kaliteli çekmeye çalışıyoruz. Ve bu kaliteli çekince kanalımızın durumu gitgide artıyor. Yani Ka- videolarımızı son kişi izleyene kadar hani biz devam etmeyi düşünüyoruz bu YouTube'a. Çünkü hani emek harcıyoruz bu YouTube'a, hemen bırakmak olmaz. Bırak yani bırakmayı yani düşünmüyoruz daha. Allah göstermesin inşallah. Öyle böyle olağanüstü bir durum olmazsa kanalımızı ölene kadar bırakmamayı düşünüyoruz. Bu biraz abartılı oldu ya. Neyse boş verin siz. Şu anda hayat devam ediyor, kanal devam ediyor. Yani onun içinde güzel, hani şu anki durumumuz gayet iyi. Ula biz oyunu harcadık yalnız ha bak. Şu an üç buçuk dakika oldu. Yo dört oldu şu an, hala şeyiz yani, sıkıntıdayız. Bu ne? Adam o, bence biz adam öldürmeyi bırakalım. Böyle bir yedi dakika falan, sekiz dakika olması gerek. Yani kanalımızın durumu gayet iyi şu ana kadar, abone artış falan. Hani e, like'ların abonelere göre düşük yani değil. Yani like'lar aboneye göre orantılı da değil, düşük de değil. Hani şimdi bizim abonemize birinin böyle bir iki yüz like alması gerekiyordu. Zaten cumartesi attığımız videolar iki yüz like alıyor. Onun için de yazın biz rahat üç yüz like hedefliyoruz. Hani videolarda artı iki yüz elli like falan istesek böyle hani gelecek duruma gelir. Çünkü yazın hem hani e, bilgisayarımızı Windows ona yükselteceğimiz için kanalımızda yayınlarımız sıklaşacak cumartesi ve pazar. Hem internetimiz de hani o YouTube'dan yaptığımızda fazla zorlanmıyor internet. Ve Windows ona geçtiğimizde artık hani modlu Minecraft telefondan, diğer videolar bilgisayardan gelecek. Çünkü bilgisayardan çekince boyutu daha az oluyor. Böyle güzel olur böyle. Renderlarımı zaten Sony Vegas'tan altmış F P S şekilde izleyeceksiniz videolarımızı. Hani altmış F P S sözü size veriyoruz. Çünkü hani o olması gerek. altmış F P S olmasa da kırk sekiz F P S veya elli iki F P S olabilir. Ondan hani şüpheniz olmasın, sizler için en iyisini hedefliyoruz. Bunu siz de bizi kırmayıp hani like atarsanız videolara hem emeğimizin karşılığını verirsiniz, hem de bizi gaza getirip daha kaliteli videolara çekmemizi istersiniz. Hani bu bizim için hem de sizin için güzel şeyler olur. Hani videoyu izlerken eğlenirsiniz. Hemen şu anda Emrullah abi ve Safa'yla barışız. Hani Safa zaten benim iyi bir dostum, seviyorum onu. Adamın dibidir kendisi de. Emrullah abi de zaten iki yıldan aşkın bir süredir arkadaşlığım. Yani abimin arkadaşlığı, benim ona karşı bir saygım var. Hani seviyorum onu. Yani bir ara böyle yakın bir zamanda küslük olayı oldu ama yine tekrardan barıştık Emrullah abinin isteğiyle. Onun için de artık güzel oldu.
Yani çek, çekmeyi bıraktığımız, hani sonlandırdığımız serilerden dört YouTuber bir Survival serisini çekmeye de devam ederiz belki yazın. Hani öyle güzel projeler yapacağız. Zaten şu anda A G Craft server'ı da zaten son dönemlerinin en iyi aktiflik kitlesini yakalamış ve oyuncularına en iyi oynanış deneyimini sunuyor. Yani şu anda Türkiye'nin en iyi server'ı lakabını almaya yani hitap edilecek derecede iyi bir server olduğu serverımız. Hani bunu söylemekten gurur duyuyorum. Hani A G Craft server'ının iyi yerlere gelmesinde emek harcayan Timur'a, Do Sinan adlı arkadaşımıza, Cevdet'e, Türk Mira'ya, e, diğerlerinin ismini fazla bilmiyorum oyuncularımızı. Yani yetkililerimizin, yani onlara öncelikle Timur ve abime, hani onları söylüyorum. Hani serverımızda çok güzel yerlerde. Hem kanalımız hem serverımız gayet iyi yerlerde ve oyuncularına harika bir deneyim sunuyor. <laughs> Goodbye. Goodbye. <laughs> Adam e, I can't fly yaptı. <laughs> Uçtu. Neyse gidip bununla top, toplar mıyız ya? Bence biz bir yemek yiyelim ya. Aynen yemek yiyelim. Bu arada gençler L B S G'de de şu anda YouTube tagımız var. Hani ben bay acımasızım, bana bunu yap bunu yap diyenlere sakın müsamaha göstermeyiniz ve onların dediklerini yapmayın. Hani bunu size söylüyoruz. Eğer başınıza bir şey gelirse bunun sorumlusu ne kanalımız ne de biziz. Yani onu söyleyelim sizlere. Sizi uyarıyoruz hani. Çünkü bayağı fake'imiz var hani. Bay Acımasız iki Z'li var. Bay Acımasız bir var, iki var, üç var. Hani baktık bunların hepsine L B C G status'tan. Hani onu diyelim sizlere. Yani gençler e, konumuzu tekrar özetleyelim. Yani tekrardan özetlemek durumundaysak kanalımızın durumu gayet iyi. Cumartesi günü attığımız videolar artı iki yüz like alıyor ve bu çok güzel bir like sayısı. Kanalımızın abonesine göre harika bir like alıyor. Ve yorumlar da zaten artı yüz elli artı yüz altmış oluyor. Yani bu video çıksa da çıkmasa da atacağım çünkü gayet iyi bir konu. Abi buga gel. Bari biz kazanaz. Bari biz kazanalım. Gençler bu golda hani bunun için sizden özür dilerim. Bunu zaten bu videoyu L B C G atacağım ve bu bug'u değerlendirsinler. Ve benim belki oyunu kazanacaktım, winimi bana versinler. Neyse gençler hemen videomuzun da sonuna gelelim. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.